16. testimizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisinde gaz basıncından yararlanılmamıştır diye bana soruyor. Şimdi lavabo pompasını vermiş A şıkkında. Lavabo pompası tıkanan lavaboları açmakta kullandığımız bir araç. İçerisinde bir gaz var. Bastırıp çektiğimizde gazın hacmini değiştirerek biz oradaki tıkanıklığı gidermeye çalışıyoruz. Yani burada bir gaz basıncından söz edebilirim ben. Elektrik süpürgesini vermiş B şıkkında. Bakın elektrik süpürgesinin içerisindeki motor dışarıdaki açık hava basıncıyla içerideki gaz basıncının değişimini, yani arasında bir fark ortaya çıkmasını ve bu sayede de emiş gücünü ortaya çıkartıyor. Yani gaz basıncından burada da bahsedebiliriz. Deodorantların içerisinde zaten bir gaz var. Bu gazın sıkışması ve bastığımızda dışarıya çıkmasıyla alakalı bir durum. Gaz basıncından söz edebiliriz. Krikolarda herhangi bir gaz yok. Burada bir basit makine sistemidir bu. Bazı krikolarda hidrolik sistemler vardır. Hidrolikte sıvı basıncı. Yani burada gaz basıncı ile ilgili herhangi bir şey yok. 100 santimlik cam boru bulunan bir barometre ile yapılan açık hava basıncı ölçümünde civa seviyesi 76 santimetre olarak gözlemlenmiştir. Cam borudaki civa seviyesini azaltmak için verilenlerden hangileri yapılabilir diye bana soruyor. Yani şuradaki seviyenin azalması gerekiyor. Deniz seviyesinden daha yüksekte bir yerde ölçüm yapılmalı. Evet, bakın deniz seviyesinden yukarılara doğru gidildikçe gazın yoğunluğu azalır. Yani yukarılardaki tanecik miktarı azaldığı için gaz yoğunluğu azalır. Bu da açık hava basıncının azalmasına neden olur. Dolayısıyla bu bizim isteğimizi sağlar. Barometrede yoğunluğu civadan daha az bir madde kullanılmalıdır. Mesela su diyelim. Bakın yoğunluğu daha az. Suyla sen aynı yerde bu ölçümü yaparsan yaklaşık olarak 10,5 metrelik bir cam boru kullanman gerekiyor. Azalmadı, arttı. Götür. Daha uzun bir cam boru kullanılmalı. Şimdi burada daha uzun, daha kısa ya da daha ince, daha kalın, buradaki borunun şeklinin bir önemi yok. Ölçümü yapmanı sağlayabilecek uzunlukta bir boru senin sağlıklı ölçüm yapmanı sağlayabilir. Dolayısıyla buradaki borunun uzunluğuyla hiçbir ilişkisi yok. Gitti. O zaman cevabımız A şıkkı. İçi gaz dolu kapalı bir kapta bazı noktalar aşağıdaki gibi harflendirilerek bize verilmiş. Buna göre verilen noktalara etki eden gaz basıncı büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Yani buradaki X, Y ve Z noktalarındaki gaz basınçlarını karşılaştırın diyor bize. Bakın bu kapalı kabın her yerinde gaz basıncı birbirine eşittir. Yani sıvılar gibi aşağıda daha fazla yukarıda daha az gibi bir durum gazlarda söz konusu değildir. Kabın her yerinde basınç aynıdır.
Hava sıcaklığının 0 santigrat derece olduğu deniz seviyesinde civalı barometre ile yapılan ölçümde açık hava basıncı 76 cm civa olarak ölçülmüş. Buna göre X, Y ve Z konumlarında açık hava basıncı aşağıdakilerden hangisi gibi ölçülebilir diye bana soruyor. Şimdi X'e baktığımda deniz seviyesine yakın bir yerde gözüküyor. O zaman 76 alırsam yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalacağı için barometremizin ölçtüğü değerin de düşmesi gerekiyor. 76, 75, 70. Evet, A şıkkından cevabı bulduk ama bir diğerlerine bakalım. Şimdi X tam deniz seviyesinde mi değil mi net karar veremedim ama zaten 78 olamaz. Daha büyük olamaz. Şunu da götür. 73 olduğunu varsayalım. Yani deniz seviyesinden biraz yukarıda olduğunu varsayalım. Yukarıya çıktıkça bu değerin azalması gerekirken bak artmış. Tamam. Diğerlerine de baktım. Emin oldum cevabımdan A şıkkı. Erva uçakla seyahat ederken aldığı cips paketini uçağın bagaj bölümüne bırakmış. Uçağın bagaj bölümünde basınç dengeleyici sistemdeki ufak bir arızadan dolayı bagajdaki cips paketi patlamıştır. Cips paketinin patlama nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Şimdi uçakta bu cips paketini bagaja koyduktan sonra uçak yükseldikçe dışarıdaki açık hava basıncı azalacak. Yukarılardaki çünkü gaz yoğunluğu azdır. Bu nedenle de açık hava basıncı daha azdır. Şimdi buradaki paketin normalde patlamamasının nedeni şudur. Dışarıdaki basınç ile içerideki basınç birbirini dengeler. Bu nedenle patlamaz. Şimdi yukarıya çıktıkça dışarıdan etki eden açık hava basıncı azalıyorsa paketin içerisindeki gaz bu basıncı dengelemek isteyecek. Dolayısıyla bunu dengeleyebilmek için hacmini arttırması gerekecek. Hacmini arttırdığında da ne oluyor? Patlıyor. Bakalım hangi şıkta bu bize verilmiş. Cipse uygulanan açık hava basıncının azalması. Evet, yukarıya doğru çıkıldıkça açık hava basıncının azaldığını söylemiştik. Hatta biraz daha detaylı bir şekilde açıkladık bunu. Açık hava basıncı barometre ile ölçülür. Barometreler civa dolu bir kap ile 1 metrelik civa dolu cam bir borunun birleşmesiyle oluşur. Cam boruda civa yerine su kullanılmış olsaydı yaklaşık 10,5 metre uzunluğunda bir borunun kullanılması gerekecekti. Su kullanıldığı zaman daha uzun boruya gerek duyulmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın aynı ortamda farklı bir sıvıyla ölçüm yapıyoruz. Bu yaptığımız sıvının yoğunluğu civanın yoğunluğundan daha küçük. Bakın aynı basınç değerini ölçebilmek için sen yoğunluğu küçültürsen aynı basıncı dengeleyebilmek için derinliğin artması gerekiyor. Bakalım şıklardan hangisi doğru olarak bunu bize ifade etmiş. Civanın sıvı yüzeyine yaptığı basıncın fazla olması. Şimdi sıvı yüzeyi ifadesi biraz sıkıntılı, güzel bir ifade değil. Kap tabanı deseydi belki bir şey derdim. Götür.
Suyun sıvı yüzeyine yaptığı basıncın fazla olması. Gene sıvı yüzeyine takmış, götür. Civanın yoğunluğunun suyun yoğunluğundan küçük olması. Şimdi civanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçük değil, aksine büyüktür. Gitti. Suyun yoğunluğunun civanın yoğunluğundan küçük olmasından ötürü daha fazla yükselme elde ederiz. Yani burada derinlik daha fazla olur. Cevap D şıkkı. Aşağıda su tabancasının çalışma prensibi anlatılmış. Tabancanın tetiğine basılır. Böylece tabanca içerisine hava pompalanır. Tabancanın içindeki basınç artar. Tabanca içindeki basınç nokta nokta olduğunda su dışarı çıkar diyor. Hemen bakalım, yukarıda verilen bilgide boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye bana soruyor. Şimdi suyun dışarıya fışkırması anında içerideki basınç ne oluyor? Artıyor. İçerideki basınç fazla, dışarıdaki basınç az. Fazla olduğu için ittiriyor. Yani suyu dışarıya doğru atıyor. Bakalım. Dış basınca eşit olduğu zaman, şimdi eşit olduğunda zaten bir hareket olmaz. Ne olmuş? Eşit olursa eğer dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında deriz. Dolayısıyla durgunluğunu korumak ister. Gitti. Dış basınçtan küçük. Hayır. Küçük olursa dışarıya çıkamaz zaten. Dış basınçtan büyük olduğu zaman C şıkkında bulduk ama bir D'ye de bakayım. Sıvı basıncının hava basıncına eşit olduğu zaman götür. Magdeburg deneyinde atmosfer basıncını ispat etmek için özdeş metallerden yapılmış iki yarım kürenin içlerindeki hava boşaltılarak birbirlerine yapışmaları sağlanmış. Daha sonra bu küreler aşağıdaki gibi atlarla çekilmesine rağmen birbirlerinden ayrılmamışlar. Buna göre kürelerin birbirinden ayrılmamasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diye bana soruyor. Bakalım burada ne yapıyoruz? Bu kürelerin içerisindeki havayı boşalttığımız için dışarıdan etki eden açık hava basıncı bu kürelerin birbirine yapışmasını sağlıyor. Çünkü içeriden bu küreleri ayırmamızı sağlayacak bir gaz basıncı ortadan kalkıyor. Atların uyguladığı kuvvetin yetersiz olması diyebiliriz. Belki daha kuvvetli olsaydı ayrılabilirdi. Açık hava basıncının kürelerin içindeki gaz basıncından büyük olması. Evet, sıkıştırıyor dışarıdan etki ederek, doğru. Kürelerin içerisindeki gaz basıncının açık hava basıncından büyük olması. Şimdi bak, büyük olsa dışarıya doğru patlatması gerekiyor bunu. Cevabı bulduk. Dursun kenarda. Açık hava basıncı ile kürelerin iç basıncı arasında farkın artması doğru. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız, kanalımıza abone değilseniz abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki testin video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.